Evet, herkese tekrar merhaba, ben Alper. OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband ikinci bölümünle sizlerleyim. Bir süredir video gelmiyor. Aslında siz bunu izlediğinizde tahminen iki video daha gelmiş olacak ama işte ondan önce bir süre video gelmedi. Birazcık tatil falan edelim dedik. Neyse, bu kadar kısa bir açıklama yeter. Evet, en son ne yapıyorduk biz? En son Caraf Kalesi'ne gelmişiz. Ve birileriyle bir hesap kitap işlerimiz vardı. Onu yaptık galiba. Hop, gelişen arkadaşlar. Sarranit atlısı. Şöyle. Yeteneklerin hakkında bana bir şeyler anlat. Şimdi abi ilk olarak bir sizi geliştirelim. Kundaklı yaylar. Grubumuzun keskin nişancısı sensin. Alayen. Evet, arkadaşlarımız ilk videonun altına yorumlar yazmış. Teşekkürler. Full süvari yaparsan işgallerde ne yapacaksın denmiş. Haklısınız. Yaparız bir şeyler ama. Yaparız bir şeyler. Dert yok. Ben safkan bir süvari ordusu kuracağım. La o kadar çok lord geçti yanımızdan. Bir görev alaydık iyiydi. Neredesiniz? Evdeki sos, evdeki sos. Abi adamlar yok. Durkuba. Şuraya biri gitti. Oha. Görev. Hapşuruk geliyor. Tamam git. <laughs> Allah. Tamam. Hapşurdum. Şimdi Emir Ayyam. Hizmetinizdeyim. Bir görev. İlgilenmiyorum. Paralı askerlik bizim kitabımızda yok. Kimseye yetemem. Yürü git. Hivan. Vay Kuarşim. Ya yürüyün gidin askerinizi kendinize eğitin ya. Kale muhafızı. Muntalir.
O. Tamam. Refakatçilik yapacağız. Ne kadar kötü olabilir ki? Lady Yasmin. Konuş. Aynen. Daha önümüzde uzun bir yol var. Evdeki sos, evdeki sos. Bu kim? Dur şu kadına bir söyleyelim de yaklaştık diye. Oha, yavşadı. Tamam. Okey. Oh. Kadın resmen neyse. Yani neyse. Selam. Uh be. Annemize bak. Ben geri döneyim en iyisi şuraya. Hem burada daha çok kişi vardı. Biz buradan bir yem çıkarırız. Şata. Benimle bir gece geçirmek için. Uuu. Oha. -1'e indi. Yasmin. 2'den 0'a indi. Abi o kız kendi dedi bana. Kimseye yetemem. Sonra görüşelim diye geldik. Şimdi yamuk yapıyor. Terbiyesiz. Lakem. Evdeki sos. Kanka Gvanha. O. Tamam. Jamika Kalesi. Sende bir şeyler var mı? O bu Memlük istiyor bir de. Yürü git. Evet, Jamika Kalesi. Jamika Kalesi. Hop şurası. Of, haritayı da biliyorum be. Abi çok iyiyim ya. Evdeki sos, evdeki sos, bam bam, evdeki sos. Kimse var mı? Lady Anais. Tarkiya. Kontal var. Al kanka.
Şimdi geri dönelim bakalım. Neydi? Durkuba'nın yanındaydı. Heh, şurası. Evdeki sos, evdeki sos kanka. Şu kim? Şunun bayrağını sevdim. Benim için bir görevim var mı? İlgilenmiyorum. Yürü git. Paralı askerlikmiş. Hıamına paralı askerleri kötüdür. <laughs> Soylu. Tabii ki Almera Kalesi'ne gidiyordum. Kont Rimuska. Almera Kalesi. Bakalım bu neredeymiş? İyi. Abi siz niye bunlarla mektuplaşıyorsunuz sorması ayıp. Bu kadar çok mektup hayra alamet değildir yani. Savaş falan şey etmesinler. Abi herifler kuşatmaya geldi. Evdeki sos, evdeki sos, çança, evdeki ev, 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 ev. Lady Agassia. Ben kime götürüyorum bunu mektubu? Kont Talbar. Ha, benim işim burada. Kont Rimusk. Rimusk'a şansımızı bir deneyelim. Al kanka. Okey. Geldik mi? Gelmişiz. Bizim şimdi bu görevleri vermemize gerek var mı? Yok. Mis. Şimdi grupta gelişen adam var mı? Sarranit yayası. Tam o kalan 4 adamı da abi okçu yaparız. Savaşlarda az da olsa birkaç tane ok işe yarar. Bu Şaris. Şaris, Şaris. Ay şunları atalım. Yok veya dur dur. Bunları al. Taşı al. Bu çürümüş et. Çürümüş tavuk. Şunlar kalsın. Şu. Tamam abi. Şehirden ayrıl grup. Alayen gel kanka. Ekipmanı bir göreyim. Al. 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 Ondan sonra abi bir de al. Ama kılıcı ver. Kendini böyle koruyacaksın aslanım. Lezalit. Seni de grubun savaşçısı yapıyorum. Büyük ihtimalle yanlış yapıyorum. <laughs> Ama olsun. Tamam. Yeteneklerin. Buna bir şey yapamıyoruz. Boş.
Boş ver. Tamam. Evet bakalım. Ne yapalım? Şu kim? Emir Bilia. Bilia Bilia Bilia. Hayır, en iyisi mektubu başkasıyla yollasın. Sultan Hakim. Hak kim? Adam hakim beyler. Pep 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 pip pip. Sultan Hakim gel kanka. Tamam. Nereye götürüyoruz? Kont Talbar'a. Almera Kalesi. Lan daha yeni oradan geldim. Allah Allah. Hepiniz topluca verin şu mektupları. İçeride var mı? Var. Lord'un Kahabul Salonu. Abi tahtadan kale olmaz ki. Vallahi bak tahtadan kale olmaz ve azıcık Allah aşkına şunların seslerini açın. Yanar abi, bir meşaleye bakar şeyi. Buranın iyiliği veya devamı mı denir? Buranın kaderi bir meşale. Attım mı gitti. Geçmiş olsun. Kaleye git. Adam gitmiş. Emir Tilimsan. Oo. Güzel. Kergitleri kışkırtacağız. Aa. Köylerine veya kervanlarına. Bakalım. Bu kim? Belki kergittir diye düşünüyorum. Önce bir şuraya bakalım da adam var mı burada? Unuzdak Kalesi. Ulan 74 kişi. İstesem alırım. Bu kim? Ne yapacağız biliyor musun? Şehrin yakınına gideceğiz abi. Kervan bekleyeceğiz orada. Aha gördüm. Su kaşıdı. Aha gördüm. Gidiyor. Abi mutlaka bir kervan çıkar yani.
Abi. Görev. Görev. Şu kim? Nord Krallığı. Abi. Hoppa. Yakaladık. Abi bakalım. Savunun kendinizi. 30 askerim onların 38 askerine karşı. Bakalım. Askerlerim bu konumda kalın. Onlar Bozkır çocuğu. Bizse bu çölü muz gibi biliriz. Siktir yalnız sıçtık galiba. Ay hücum. Allahu Akbar. Hoppa. Sıfırdan. Baltalı abi. Abi ikisi. Yeniyoruz. Evet. Anda. Arkadaş öldü. Güzel. Hoppa bir tane daha da şu müziği azıcık kısalım abi. Hop sen benimsin. Are you mine? Amına. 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 Gel gel. Gel. Daha işim seninle bitmedi. Ben söylemeden gidemezsin. Al, seni de kılıcımla öldürürüm. Çık atalım. Atını da öldür. Bak. Hop, geliyorum. Dayadım kılıcı. Ba. Hadi. Hoppa tamam. Ay arkadaşım. Kimsin benim huzuruma öyle pat diye geliyorsun. Bir kişi ölmeden aldık lan savaşı. Hop bakayım. Bırak. Yanına al. Bu abi yalnız. Abi yalnız muhteşem.
Abi yalnız güzel ya. Bakalım abi. Karizma. Şunu birazcık arttır abi. Bir de okçuluk ver. Mis. Ben şimdi bu görevi Emir Tilimsan. Şaris şehri. Şurada adam var. Bir sorun var. Birinin yeri Emir Tilimsan nerede kanka? Mitnun köyü. Okey. Bu arada abi of memlüğümüz de çıktı. Taze taze. Bir tane okçu. O da abi şey için. <laughs> O okçuların yüzü suyu hürmetine. Hürmet. Mitnun. Nerede abi bu? Geliyoruz. Ne yapıyorsunuz? Orduyu burada mı topluyorsunuz? Bakayım bir şuraya. Yok. Şaris. O a Abi. Abi 863 kişi. Siktir. Abi. Abi. Kayıt da etmedik. Abi bitmez ki bunlar. Abi what? Abi. Fuck you be. Çıkarım ben. Yok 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 böyle bir şey. Yok yok böyle bir şey. Neyse ben tekrar bir şeyler yapar. 3. bölümde toparlarım. <laughs> Şimdilik böyle kısa bir tuhaf bir bölüm olsun. Hadi görüşürüz.